Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Ice Scream 3 oyunu, biliyorsunuz Ice Scream 3 çıktı. Ice Scream 3 oyunu kolay modda bitirmek zaten çok kolay. Hiç sizi yakalayamıyor. Hemen oyuna girelim. Hem. Çipleri yalnız. Yapımcıları. Oyun başladığı zaman göstereceğim size. Evet arkadaşlar, Ice Scream 3'e geldik. Normal mod değil. Ghost. Play. Ghost mod çok kolay yani. Ve ben oyunu nasıl bitireceğimi biliyorum. En sona kadar biliyorum arkadaşlar. Kulaklık mı yapsak ya? Tamam, kulaklıkla şey yapalım. Oyuna başlıyoruz. İnterneti kapatacağım. Evet arkadaşlar, çok fazla kasıyor birazcık oyun. Oralar kilitli, oraya girmedim. Çok kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de buraya YouTube şeyini yazabiliyorsunuz. Ve YouTube'da eğer bir tane adam, yani mesela Gamers Türk yazıyoruz. İzliyorum bir de. Buradan Gamers Türk'e selamlar olsun. Zaten oyunun sonunu ondan öğrendim. Ama oyun başlarını falan biliyordum yani. Kolaydı o alan. Mesela şimdi buraya Gamers Türk yazalım. Gamers Türk yazdık. Bakın burada bir alt şey çıktı. Gamers Türk oyunu oynadığı için, YouTube kanalına attığı için gözüküyor bu. Şimdi ben şu anda Supercell yazsam, yani kendi kanalımın adını yazsam olmayacak. Çünkü ben şu an atmadım. Ama şu an çekiyorum. Yani bunu attıktan sonra bir de eğer yaparsam olacak. İkinci bölümde görürsünüz. Birinci bölümde şunu vermişti. Sonra birinci oyunda da bunu vermişti. Sonra da üçüncü oyunda da iksir verecek. Rodun karışımı, biz onu yiyeceğiz. Aynı o tombul çocuk gibi olacağız. Ve sonra o oyun bitecek. Ama geçeceğim buraları. Bir de arkadaşlar oyun bence video uzun sürecek, söyleyeyim.
Bunları geç. Çok ses var ya. Bu kadar neden koyuyorsunuz anlamadım. Çık la. Hı. Açtık kapıyı. Bunu alacağız. Ne benden gotoş oldu. Adam aklını kazarım ha. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Yakalamıyor mu? İlk önce Circus'ta bir tane evsiz adam var. Ona metro stadyonundan şey bulacağız. Ayakkabı ve bere bulacağız. Onları ben zaten yerini biliyorum. Onu göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, ayakkabıyla bereyi aldım. Şimdi Sirkus'a gideceğiz. Buralara geçeceğim çünkü çok fazla ses çıkıyor. Bu ayakkabıyı ona götürelim. Ayakkabıyı koydum. Şimdi de bereyi götürüyorum. Verdim. Şimdi bu anahtarı verecek bize. No, normalde vermiyor. Şunu bir tutturabilsem ha. Burada bir tane karavan olması gerekiyor arkadaşlar. Burada. O nasıl gülmek la? Hı. Bunu alacağız buradan. Hemen arabaya koyalım. Arkadaşlar burada bir tane animasyon var. Bu bizim Rod. Onun babası ölmüş.
Rod, do you live here? Rod!
Geç bunu ben biliyorum. Annesi ona mektup bırakıyor. Bu annesi aslında rahibe. Bunun da oyunu var arkadaşlar. Evil Nun diye. Rahibe yani. Aa dur, biz yanlış yaptık. Bir dakika. Buradan bir tane bir harita gelecek. Onu bulalım. Onu bulduktan sonra arkadaşlar bizim burada şu kızımız var. Ice Scream 2'de kaçırıldı.
Hadi hadi boş yapma. Bu bize soruları söylüyor. 4 tane mi ne vardı? Doğru bilince şey yapıyor. Bizimle geliyor. Ben hepsini biliyorum cevabını. Ama şu sonuncu soruyu bilmiyorum. Hiç olacak.
Not count on me. I don't want to go back to that van in a million years. Jay, you? What happened the other day? How do you think of jumping with the van running? How? So that was what Charlie wanted to tell me? Where is he? I mean,
Okey.
Talk to me anymore.
Konuşma benimle. Arkadaşlar biz bu oyunu bitiremeyeceğiz. Çünkü haritayı bulamadım. Olacağı yerlere baktım yoktu. Nerede bilmiyorum. Arkadaşlar size bir hack vereyim. Hack. Buradan gidiyorsunuz. Stala gidiyorsunuz. Yandığınız zaman zaten stala gidiyor. Şimdi ben kendimi yandıracağım. Çünkü siz normalde yanıyorsunuz, stala gidiyorsunuz. Timsah var, onu kendim öldürteceğim. Buradayız. Buradan çıktık. Bunu zaten herkes biliyordur. Makasla yapıyoruz. Alıyoruz. Kesiyoruz, kesiyoruz. Bunu buraya atıyoruz. Çekiyoruz ve arkadaşlar dikkat edin, Rod buraya gelmesin. Çünkü Rod bu sesi duyduğu zaman direkt oraya geliyor. Geldi zaten. Şimdi bir daha yanacağız. Gel gel, beni ye, beni ye. Beni ye lan. Çok fena bağırıyor. Çıkıyoruz. Bu sefer iple alakası yok. Ve bize burada bir tane crowbar veriyor bakın. Crowbar nerede? Crowbar'ı da saklamış bu. Normalde bize crowbar veriyor arkadaşlar. De crowbar'ı saklamış.
Neden crowbar yok? Crowbar neredesin? Crowbar neredesin oğlum? Crowbar. Crowbar neredesin? Aa, buradaymış. Crowbar'ı alıp çıkmaya çalışıyoruz ama crowbar hiç işe yaramaz. Crowbar sizin bunu işe yarar. Burada bir azıcık kalkmış, azıcık havaya kalkmış bir taşımız var. Gördüğünüz gibi. Bunu kaldırıyoruz crowbar'la. Kapatamıyoruz ama. Crowbar'ı boş ver. At. Buradan aşağı inebiliyoruz. Ama eğilip gideceğiz yani. Ayağa kalkamıyoruz. Bakın sıkışıyoruz o zaman. Böyle gideceğiz. Crowbar isterseniz eline alın, bana ne. Buradan gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Artık şimdi açabiliriz. Heh. Böyle böyle gidiyoruz. İki tane koymuş caniye bak. Buradan çıkabiliyoruz. Ama üçüncü çıkışı hiç bilmiyorum. Üçüncü çıkışa bakalım. Bakalım nasılmış. Yine yakaladı bizi. Bu sefer böyle bir şey yapıyor. De bunun nasıl yapılacağını hiç bilmiyorum valla. Heh, bildiğim kadarıyla bunu kesiyoruz buradan. De bunu nasıl keselim ki? Üçüncü çıkışı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Benim suçum değil yani. Ha, üçüncü çıkış şuradan bir şeydi. Bunları böyle alıp böyle dışarı çıkabiliyorduk. Ve bunları nasıl alacaksınız? Böyle itiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar ya. Bunu kapat. Bunu da kapat. Oraya çıkabilirim. Oraya çıkabilirim. Oraya çıkabilirim. Bunun üzerine onu atabilir miyim?
Ama nasıl yapacağız lan bunu? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Artık kafa 1 milyon. Bilmiyorum. Bunu oradan nasıl yapacağız anlamadım. Neyse arkadaşlar, boş verin, artık şu bu kadardı.